Hoş geldiniz. Ee, bu videoda BirFatura panelinden e-ihracat faturası nasıl kesilir ee, onu göreceğiz. Öncelikle ana sayfanızdayken e, birkaç değişiklik yapmanız gerekiyor. Ayarlar kısmına gelip e fatura ayarlarına gidiyorsunuz. Ve burada yer alan vergi istisna nedenini seçmeniz gerekiyor. Buradan ihracat istisnasını seçiyorsunuz. Gelip kaydet diyorsunuz. Kaydettikten sonra faturayı kesmek için satışlar başlığı altından fatura ekle diyorsunuz. Burada iki durum karşımıza çıkacak. İlki, hani düzenli bir e-ihracat yapıyorsanız, bir gümrük beyannameli bir ihracat yapıyorsanız gelişmiş fatura tarafında e-ihracat faturası kesebilirsiniz. Veya mikro e-ihracat yapıyorsunuzdur. O zaman bu sayfada işlem yapabiliyorsunuz. E, mikronun farkı nedir diye soracak olursanız mikro ihracatta bazı sınırlamalar var. Örneğin üç yüz kilo altı ve on beş bin euro bedelinin altında olması gerekiyor mikro e-ihracat yapabilmeniz için. Bu limit tamamen videonun çekildiği tarihteki güncel tutar. İlerleyen süreçte ne olur bilemiyorum. Güncellendikçe biz de size bildiriyor olacağız. Eğer on beş bin euronun üzerine ve üç yüz kilonun üzerine bir e-ihracat yapıyorsanız, gümrük beyannameli bir ihracat yapıyorsanız gelişmiş fatura sayfasını aç diyorsunuz. Bu sayfada önce alıcı adını eklemeniz gerekiyor. Bu alıcı daha önce sistemde kayıtlı olabilir, olmayabilir. Kayıtlı değilse buradan ekle diyerek yeni alıcı ekleyebilirsiniz. Eğer sistemde kayıtlıysa buradan aratarak bu şekilde bulabilirsiniz. Daha sonra fatura bilgileri başlığı altına gelip senaryo seçiyorsunuz. Bizim senaryomuz neydi? İhracat. Fatura tipi istisna otomatik geliyor zaten. Düzenleme tarihi ve fatura saatini güncelleyebilirsiniz. Buradaki turkuaz renkteki seçenekler ise ekstra olarak eklemek istediğiniz alanlar. İhtiyaç durumunuza göre üzerine tıklayarak ekleyebilirsiniz. Direkt alt kısma bu şekilde gelecektir. Kaldırmak için de çarpı simgesine basmanız yeterli. Daha sonra doküman para birimini seçiyorsunuz. Ne üzerinden yollayacaksınız bunu? Örneğin dolar üzerinden. Kur otomatik gelir, güncel kur bilgisi gelir buraya. Döviz kuru tarihi de burada yer alır. Fatura notuna bir bilgi yazmak isterseniz buraya e, tanımlama yapabilirsiniz. Daha sonra ise ürün ekliyorsunuz. Ürün daha önce sisteminizde ekliyse aratmanız yeterli. Yanlış yazmışım. Bu şekilde gelecektir. K D V sıfır olmalı. Birim fiyatı sekiz yüz. Eğer sistemde e, T L olarak kayıtlıysa biz burada doküman primini dolar yaptığımız için bu sekiz yüz dolar olarak baz alınacaktır. Bilginiz olsun.
Ee, burada birden fazla ürün de ekleyebiliyorsunuz. Yeni satır ekle diyerek ikinci bir ürünü de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde. Silmek için de çarpı simgesine basmanız yeterli. Ee, yeni ürün ekle diye butonumuz var. Bu ne işe yarıyor? Eğer e, buraya ekleyeceğiniz ürün sistemde hiç kayıtlı değil ise tekrar ürünler sayfasına gidip ürün eklemenize gerek yok. Yeni ürün ekle diyerek buradan kolay bir şekilde ürün ekleyebilirsiniz. Şimdi ürünümüzü ekledik. Ekledikten sonra bazı e, ne diyelim detayları girmemiz gerekiyor. Sağ taraftaki kalem simgesine basıyoruz ve karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Burada eşyanın teslim ve bedelin ödeme yeri e, alanı karşılıyor bizi. Burayı doldurmanız gerekiyor. Yanında yıldız ibaresi olan yerler zorunlu alanlarımız. Bu Amerika'ya gitsin. Nereye? New York demiştik. Diğer bilgileri de bu şekilde doldurabilirsiniz. New York'ta maalesef bir e, ilçe bilgim yok. Diğer alanları da dediğim gibi ihtiyaç durumunuza göre doldurabilirsiniz. Daha sonra ise e, G T I P diye bir numaramız var. Bu numarayı eğer zaten düzenli bir e, ihracat yapıyorsanız numarayı edinmeniz gerekiyor ki elinizde vardır zaten. on iki haneli bu numarayı yazıyorsunuz. Ki bu alan da zorunlu. Daha sonra kabın cinsini belirtiyorsunuz. Neyle gidecek? Kutu mu, sepet mi, kova mı? Kabın numarasını yazıyorsunuz. Kabın adedi kaç adet gidecek? Ve kabın markası. Burada yazdığınız belgeler, daha doğrusu burada yazdığınız bilgiler kesinlikle doğru olmak zorunda. Ürünle gümrük eşleştirdiğinde bilgilerin birbirini tutmaması durumunda red dönecektir. Bilginiz olsun. Daha sonra ise teslim şartını belirtiyorsunuz. Masraflar ve navlun, masraflar sigorta ve navlun veya taşıma sigorta ödenmiş olarak, yani siz ödüyorsanız, taşımayı belki sadece siz ödüyorsunuzdur gibi. Sınırda teslim, gümrük vergileri ödenmiş olarak gibi buradan e, bu masrafı seçmeniz gerekiyor teslim şartını. Örneğin biz bunu iş yerine teslim diyelim. Ve eşyanın gönderilme e, şeklini seçiyorsunuz. Bu alan da zorunlu. Örneğin bu eşya neyle gidecek? Deniz yolu, demir yolu, karayolu, hava yolu e, vesaire gibi. Biz bunu hava yolu olarak değiştirelim. Hava aracı numarasını yazabilirsiniz. Zorunlu bir alan değil. Daha sonra bunu kaydet diyorsunuz. Çok pardon, burada bir yere atladım. Kalem düzenle başlığı altından da diğer bilgileri girebilirsiniz. Örneğin buna farklı bir vergi vardır. Onu buradan tanımlayabilirsiniz. E, menşe bilgisi girmeniz gerekiyordur. Gönderici ürün belgesi, şey bilgisi, sınıflandırma kodu, sınıflandırma versiyonu, sınıflandırma değeri veya menşei gibi. Bu ürün örneğin e, Türkiye menşelidir veya farklı bir ülke menşelidir olabilir. Onu buradan seçiyorsunuz. Kalem düzenleyi buradan yapıyorsunuz. Tekrardan Kaydet diyelim. Bu bilgileri girdik. Daha sonra ne yapıyoruz? Gelip kaydet diyoruz. Kaydet dedikten sonra e, bu faturanın taslak hali faturalar sayfasında bu şekilde oluşuyor. Dilerseniz bu yeşil e, buton üzerinden e-faturasını kesebilirsiniz veya kesmeden taslak halindeyken düzenleme yapabilirsiniz. Ya da oldu ki göndermeden ben bir son faturada nasıl gözüküyor onu görmek istiyorum deyip buradaki göz ikonuna tıklayıp son halini bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. E, aşağı açıklama kısmına dikkat ettiyseniz vergi istisna muafiyet sebebi üç yüz bir mal ihracat olarak otomatik düşüyor. Bunu kapatalım. Ee, biz ne yaptık şu an? Düzenli gümrük beyannameli ihracat yapan bir firma olarak baz alıp e, bir e-ihracat faturası oluşturduk. Bir de mikro e-ihracat yapıyorsak e, onunla ilgili oluşturacağız. Onu nasıl yapıyoruz? Yine buradan fatura ekle diyoruz. Alıcı bilgilerini tanımlıyoruz. Daha sonra fatura türünü istisna olarak değiştiriyoruz. Burayı atlamayın lütfen. Para biriminiz ne kullanacaksa yine aynı şekilde onu seçebilirsiniz. Yine alt kısımdan ürün adını giriyorsunuz. Bunu sıfıra çekelim. İskonto uygulamayalım. Bakalım eksik bir alanımız var mı? Yok. Kaydet diyoruz. Faturam kaydedildi. Yine bunu da faturalar sayfasında burada görüntüleyebiliyorum. Örneğin az önce kesmiş oldum. Ee, bu da diğer mikro e-ihracat faturası için. Buradan tekrardan göz butonuna, ikonuna tıklayarak son halini görüntüleyebiliriz. Dilerseniz açıklama kısmına farklı açıklama yazabilirsiniz. Örneğin bunda da gördüğünüz gibi yüz bir ihracat istisnası diye ayrıca bir alan belirtiyor. Bu arada tekrardan göstereyim. Dilerseniz bunları H T M L olarak veya X M L olarak indirebilirsiniz. İşlemlerimiz bu kadardı. Açıklama kısmına ben bunların daha detaylı dokümanını ileteceğim. Daha detaylı bilgi istiyor olabilirsiniz. Örneğin daha farklı şartlar gelebiliyor. Onları da incelemek için bu videonun altındaki açıklama kısmındaki linke tıklamanız yeterli. İlgili yazımızı okuyarak daha fazla bilgi edinebilirsiniz.